Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. İhsan Başkan yazdı. Kamu işçilerine toplu iş sözleşmesini işçiler adına değerlendiriyoruz. 2023-2024 yılları toplu iş sözleşmesini işçi adına değerlendiriyoruz. Öncelikle çerçeve sözleşmesinden işçiye gelen hakları sıralayalım. Ücret zamlarının tamamı. Akşam 20'den sabah 6'ya kadar çalışanlara %8 gece zammı. Vasıflı işçiye %6 iş primi, vasıfsız işçiye %5 iş primi, gazi ve şehit yakınlarına yemeğlerine ekstra %10 zam, yemek bedelinin sosyal yardım ücretinin ek ödemenin arttırılması. Ve Gençlik ve Spor Bakanlığı özeline girersek TOLEY Sendikası'nın aldıkları refakatçi izlerinin 7 günden 8 güne yükseltilmesi, kreş yardımından engelli ve bakıma muhtaç çocuğu olanların eğitime gitmeleri halinde yararlanmaları, 12 saat çalışan personele 2 öğün yemek verilmesi, 5 yıldan fazla çalışanların yıllık izinlerinin 28 günden 30 güne yükseltilmesi. İşçinin çok isteyip alınamayan kırmızı çizgimizdir diye tabir ettikleri haklar. Haftalık 40 saat çalışma veya haftada 2 gün izin alınamadı. Kıdem tazminatının tekrar 35 güne yükseltilmesi olmadı. Güvenlik personelinin kart iptalinde başka bir işte çalıştırma hakkının verilmesi olmadı. Temizlik personeline yoğurt yardım veya buna benzer bir ek bir hak, görev tanımı gibi haklar olmadı. İklimlendirme personelinin 12 saat çalışma fırsatı sağlaması olmadı. Teknik personele teknik fark, kıdem farkı maalesef olmadı arkadaşlar. Bu durumda güvenlik personeli 12 saat gece nöbeti geldiğinde %6 iş primi, %8 gece zammı, 2 öğün yemek ücreti ve 12 saat çalışmanın vermiş olduğu avantajın karşılığı 2 gün haftalık izin, iklimlendirme personeli yine gece nöbete geldiğinde yoğurt yardımı, %6 iş primi, %8 gece zammı alacak. Temizlik personeli ve teknik personeli haftanın 6 günü işe gidip tek tük personeli %6, kat personeli %5 iş primi ve bir öğün yemek parası alıp bir gün izin yapacak. Adalet mülkün temelidir demiş İhsan Başkan. Durum bu şekilde arkadaşlar, güzel özetlemiş. Umuyoruz diğer toplu iş sözleşmelerinde önümüzdeki yıllarda bu saydığımız haklar da bir an önce alınır. Sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Kanala abone olup bildirim zilini açın, arkanıza yaslanın, bizden videoları bekleyin. Ayrıca videonun altında bulunan Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını tıklayın, takip edin arkadaşlar.